Arkadaşlar yağlıcan bitkimiz bu şekilde. Önce bir yakından çekeyim. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Sizlere yakından bitkiler çekmek istiyorum. Ancak telefonumun el verdiği kadarıyla yakından çekebiliyorum. Şimdi sizlere şöyle gösterebildiğim kadarıyla göstereyim. Bakın bu şekilde. Yaprakları tüylü.
Ve kendi böyle yapış yapış yapışkan gibi.
Yağlıcan denmesinin
Büyüdüğünde de yağlıcan denilmesi böyle eline yapışmasından dolayı yağlıcan deniliyor. Ve bunu böyle kırarak, şu anda elime
yapıştı bile şu an.
parlayabiliyor. Belki gözüküyordur.
Evet.
Parlıyor. Şöyle, ay mis gibi de koktu. Sen mi yersin ben mi?
Kardeş payı yapalım yine. <laughs> Daha önce kangal, eşek kangalı dediğimiz otu sizlerle paylaşmıştık nasıl yendiğini.
Şimdi
Bugün de sizlere yağlıcan kısmet oldu.
şöyle verelim bir tane. Bunu Arabistan'da falan sarması yapılıyormuş. Onu ben nereden duydum? Danimarka'daki falan Araplar böyle sarmasını satılıyormuş yani marketlerde bu yaprakları. Onlar yiyor, tüketiyorlarmış. Biz sadece böyle eğlence için böyle çok güzel ya. Çok güzel. Tam da alalım. Ve ilerleyen zamanda bu artık sertleşip yenmeyeceği zaman bu ortasından bir beyazlık olur. Belki şu yerlerinde vardır. Artık sertleştiğinde yenmez. Taze böyle.
Bunlar taze ama.
Bunlar yenmeyecekler.
Bakın burası taze.
Evet, oluyormuş.
Şurası çiçeklenmiş, hatta çiçeklerine bakın.
Evet, daha açmamış ama beyaz beyaz çiçekleri olacak onların.
Tomurcukları.
Tomurcuklanmış.
Ama buradaki tam yemelik.
Bak böyle. Şu anda elim acayip böyle sanki yapışkan gibi. O yüzden zaten yağlıcan ismi verilmiş buna herhalde. Evet, bunu da
Bakın burada da yine taze olanlar var. Şöyle göstereyim. Bunları da alıyoruz.
ama bunlara dokunmuyoruz.
Şunları almıyoruz ama arkadaşlar.
Aynen. Bak burada da var. Bayağı.
Bakın. Şu an elime direkt kokusu geldi.
Oh.
Çok da güzel kokuyor.
Ve şu anda elime bakar mısın?
<laughs> Yapış yapış olmuş annemin eli.
Böyle böyle yapış yapış. Bu da nasıl gider? Toprağa, kuru toprak alırsanız elinize böyle sürttüğünüzde o zaman gider.
Suyla gitmiyor diye biliyorum.
Hayır, suyla gitmez. Suyla yıkadıkça bayağı bol su gerekir. Tarlada olduğun için de tabii ki onu da göstereyim size. Hemen. Şimdi doğadayız. Doğanın suyuyla, tabii ki toprağıyla şöyle belki size yadırganacak ama şu anda hiçbir şey yok elimde, sadece yapışkanlığı gitti. Toprağına gider. Şu anda o yapışkanlık falan kalmadı.
Ben de şimdi birazcık toprak alayım şöyle. Gitti arkadaşlar bu şekilde. Bugün de arkadaşlar sizlere yağlıcan otumuzu nasıl tükettiğimizi gösterdik. Umarım hoşunuza gitmiştir videomuz ve umarım bize destek olmak istiyorsunuzdur. Lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.